Merhaba arkadaşlar, en güzel örneklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki renkli güzel bir model yapacağım. Şöyle küçük bir tane yapmıştım. Yelek, hırka, battaniye her şey olur bu modelle. Şöyle Tunus şişi diyorlar buna da. 3,5 numarayla yapacağım ben. Tuhafiyelerde satılıyor. Şöyle zincir çekip başlayacağım. İlk zincirimiz her zaman sıkı olacak. Açılmasın. Şöyle. Diğerlerine normal bir şekilde böyle devam edelim. Evet, zincirimi çektim. Ben kısa çekiyorum. Örnek yapacağım için siz modelin örneğinize göre yaparsınız. Şöyle ters çeviriyorum. Buradan değil de buradan yapacağım. Böyle yaptığınız zaman altta büzüşme olmuyor. Şöyle ilk şeyden batıyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Ters çevirdim. Şuradan alttaki delikten batıp geçiriyorum. Buradan şöyle bir tane daha yapayım. Şurada hemen alttaki delikten batıp çıkıyorum. Tekrar yapacağım. Biraz zor oluyor ama üstü altı çok düz oluyor. Şöyle bir tane daha yapayım. Böyle. Şöyle tekrar göstereyim. Şuradan batıyorsunuz. Bu şekilde böyle devam edecek. Şöyle bitirdim ben bunu. 20 tane yaptım.
Böyle şuradan batıyorsunuz. Tekrar göstereyim. Zinciri her zaman uzun çekmek iyidir. Böyle artanı kesersiniz. Onu da göstereceğim. Şöyle üste geçiyorum. Üstüne bir tane alıyorum. İkili şekilde çektim. Şimdi her seferinde ikili çekeceğim ama şunu bir olarak sayıyorum. Şöyle ikili çekiyorum. Böyle. Çok basit. Ve bunu da böyle çekmiyorum. İki tane kaldı. Göstereyim. Büzüşme olmuyor. Düz oluyor böyle. Tersten yaptığınız zaman diğer rengime geçeceğim. Şimdi onu da şöyle iki taneyi bırakıyorum her zaman. Şuradan ipimi geçiriyorum. Bunu böyle çekiyorum. Buradan bir tane zincir çekerseniz ipiniz de çıkmaz buradan. Tamam. Şimdi diğerine geçiyorum. Şöyle. Buna değil, şu iki taneyi üstünden alıyorum ve çekiyorum. Üstüne alıyorum. Tekrar iki taneyi şöyle çekiyorum. Üstüne alıyorum. Şu iki taneyi yüzünde zaten çok belirgin. Şöyle üstüne alıyorum. İki taneyi çekiyorum. Bu sırayı kapatmadan bitireyim. Yeni başlayanların da çok kolay yapabileceği bir örnek. 2, 4, 6, 8, 10. Böyle bu şekilde.
Böyle göstereyim. Bir iki tane sırayı böyle sayarak yaparsanız üstlerde daha belirgin olur. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tane yaptım ben. Biraz daha belirgin olmaya başladı. Şu son sırayı üzerine alıp şu iki tane var burada köşede, şöyle bunları beraber çekiyorum. Orası kenarı olacak. Böyle. Onu da tek örüyorum ve köşesini yapmış oldum. Şimdi tekrar ikişer tane alarak gidiyorum. Çok kolay örülüyor. Ve sonuncuyu gene böyle bırakıyorum. Şimdi beyaza geçiyorum. İkili olanı şöyle üstüne alıp geçiriyorum. Şimdi beyazını yapacağım. Şimdi şunu almıyorum. Bunu ve şu alttakini böyle çekiyorum. Üstüne alıyorum. Bakın bu üstte var bir tane. Bunu ve şunu karşıdakinin yanındakini alıyorum. Böyle. Bunu ve bunu. Üstüne aldığınızda iki tane oluyor. Şöyle bunu ve bunu. Zaten görünüyor. Çok zor değil. Bunu da kapatmadan şöyle bitireyim.
Bunu ve bunu. Sonuncuyu da aldım. Üstüne alıyorum. Şu kenarda altta almıştım. İkisini bir alıyorum. Şöyle öndekiyle arkadakine. Burası kenar olduğu için ikisini bir alıyorum. Böyle kenarı da yapmış oldum. Şimdi tekrar iki tane çekiyorum. Pardon, burayı bir tane alacağım. Kenar olduğu için. Şimdi tekrar ikişerli gidiyorum. Şöyle sayalım hatta. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Böyle 3-4 sırayı sayarsanız sayılar da karışmamış olur. Tekrar iki tane kaldı. Diğerine geçiyorum. Bir beyaz, bir diğer rengim. Buradan geçiriyorum. Hafif çekerseniz şöyle biraz yaptım ben. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Örneğim iyice belli olsun diye biraz yapıp göstermek istedim. Şöyle bir tane çekiyorum. Şu ipi değil, şunu ve karşıdakinin ipini ve çekiyorum şöyle. Üstüne alıyorum.
Belli oluyor zaten ipler. Bunu da şunu ve şu arkadakini alıyorum ve çekiyorum bunu. Bitiriyorum. Burayı bir tane aldım. Burayı da bitirmeden şöyle göstereyim hızlıca. Her seferinde ikili bir şekilde çekip yapıyorum. Diğer renge geçeceğim. Göstermek için biraz yaptım ben. Güzel oldu. Bununla bebek yeleği, hırkası, battaniyesi, her şey yapabilirsiniz. Çok güzel durdu. Şöyle şuradan da zincirinizi her zaman fazla yapın. Böyle kesersiniz. Şuradan şöyle çektiğiniz zaman zaten sıkışıyor. Altı da böyle düz oluyor. İlk başta gösterdiğim gibi. Eğer öyle yaparsanız örneklerinizin altı daha düz olur. Güzel bir örnek oldu. İnşallah anlatabilmişimdir. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarıma yorum yaparsanız sevinirim.